Madem dela ha şey çok kolay. Mesela şöyle desem şu ne lafın? Ne ne ni? mı? çay Şimdi telefon ya karım. Oh, şimdi ben. su koy lan. İşte soğanlar. Hacir soğanları. <laughs> Tamam abi bir dakika. Şunu tutsana da bir dakika. E ee, nasıl çiğmiş iyi adam? İyilik abi. Yemin çok iyiyim. Valla çok iyiyim abi. Daha önceki, kliplerimizde önceki kliplerimize nasıldınız? Daha önceki kliplerimizde çok iyiydik de bazı atalar üzerinden piyasada, piyasada durdu. Kaşe satmamaya başladık. Bir şarkı üç. Peki şu cümlenin hangi şa şarkı, e şarkıda çok? Hmm, zorlama gitti kardeş. Elin Yılmaz'ın şarkısı. İsmail'e kalan kanka. Ferit Tayfur'dan çok sevdiğim bir abim Ferit Tayfur. Onu da biliyorsunuz. Onunla neler yaptım zamanında. Sağ olsun elimi çok tuttu. Allah razı olsun. Evet, Ferit Hanım bu şarkısına inanmışsınız en başta. En başta Ferda Abdullah şarkısı doğru söylüyorsunuz ama bu şarkı Allah söylemek gerekirse tutulmamıştı. Peki. Ee. Ay. Yani. Söyle bu şarkı. <laughs> bu şarkıda dünya dünyada bir şarkı daha en çok sevdiğim arkadaşım Ramazan uzun olur şarkısı. Çok Ramazan şey, çok. Şu an çok... yemeğinizi lütfen Fertab tamam, abimiz. Görüşürüz. İyi günler Adem Balıses. Hello Musa.